Aslında işin aslı şöyle Hakim Bey Aslı ilk gördüğüm gün başlıyor işin aslı Aslı bir gün benim acizane kaptan şoför düğünü yaptığım 56 şavrole taksiye biniyormuş Ve para gümre ediyor bana Kara gümrük o dakika gönlümün başkenti, başımın tacı, ruhumun ilacı oluyor. Delikanlıya yakışmaz, yolculuk boyunca en ufak bir rahatsızlık ya da edepsizlik etmiyor. Yalnız indiği yedi, yolu, sokağı, kapıyı, mılık gibi aklıma çakıyor. Oğlum diyor bizim şavro diye, bu kapıyı unutma. Bir gün hiç bu kapıda gelin arabası olacağız. Sorup soruşturup, bulup buluşturup, Ayetinde Aslı'yı istetiyor. Ama gel gelelim kızın üvey anası. Kızı bir türlü vermeye yanaşmıyor. İkinci kez istetiyorum. Bu kez üvey abi bizde taksici esnafına kız yok diyor. Allah'ın hakkı içtik. Anam seni de yorduk ama hadi son bir kez daha istediyorum. Kapı anamın yüzüne bir kez daha kapanıyor. Oğlum bu işin aslı yok diyor. Bak kalın çırağı Osman'ın eline bilmek gibi sarıştırır Aslı'ya gönderiyorum. Kaçar mısın benimle diyorum Kaçarım diye cevap yazıyor. Mübarek cuma gecesine anlaşıyoruz Hani yalnız gitmeyeyim bizim Rıdvan'ı da çağırayım diyorum Rıdvan beni babadan kalma Al tıpakları takıp gelmiş Oğlum Rıdvan ne diyorum Ne olur ne olmaz abi Sen sür diyorum Sürüyorum Açıl ey kara gülük. ben geliyorum Kara gümrüm yanıyor, Boris beni arıyor. Kara gümrüm yanıyor, Herkes benden biliyor, Ben susuz olmuyorum, Kimseleri duymuyor, Onu bir de sevdiğim, Bir de Allah bir bilir. Kara gümrüm kağıtıyor, Boris beni yanıyor. Kara gömlek yalıyor Herkes benden biliyor Ben suçsuz diyorum Kimse beni de duymuyor Onu bir de sevinir. Bir de Allah biliyor Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor Aslı diyorum, Aslı ne oluyor? Ne oluyor demeye kanmadan polis kapıyı çalıyor şimdi. Işte. Polis kapıyı çalıyor, polis içeri gidiyor şimdi. Işte. Memur bey diyorum, kız Reşit kendi isteğiyle geldi. Memur bey tamam diyor, kıza bir şey dediğimiz yok ama kara gümrük yanıyor. Kızı kaçırmasına kaçırıyorsun da kara gümrüğü niye yapıyorsun be evladı? Aslı bu ne diyor diyorum, Aslı hiçbir şey demiyor işte. Meğer bizim Aslı kaçarken telaşla yemeği ocakta unutmuş. Yemek yanmış tutuşmuş. Sonra perdeler tutuşmuş. Sonra ev tutuşmuş. Sonra kara gümrük tutuşmuş. Deryansın etmiş bizim üvey kaynana sokaklarda. Taksici Ramazan kızı kaçırdı mahalleyi de ateşe verdi diye. Nihayetinde attılar beni nezaret Tez vakit sonra mahkeme günü geldi. Hakim Aslı'ya sordum. Kızım seni bu adam mı kaçırdı? Evet hakim bey mahalleyi de bu adam mı yaktı? Evet hakim bey. Ne evet ya Aslı. Nikah kıymıyoruz Aslı. Ne evet. Meğer üvey anayla üvey abi. Baskı yapmışlar evde kıza. Evi de mahalleyi de Ramazan yaktı diyeceksin diye. Yedi yıl bayram boşa da geçer geçmesine de. Yalandan yedi yıl yatmak. Yetmiş yıl gibi gelir kanı deli ya birkaç bine kalmadı Koptu kafamın ve kayışı Dedim ki kendi kendime Ben buradan kaçarım Gider bu ces harbiden kara gümrüğü yakarım Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz değil mi Hakim Bey? Yaptım mı? Yapmadım mı? Diye. Yaptım Bayrampaşa'dan Bayram kaçtım Önce gidip Üvey abisinin Balat'taki kahvesinin Daha sonra da Üvey annesinin yeni aldığı evi benzin döküp yaptım Şimdi hakim bey cezam neyse şekerim. İçeride de iyi haydi bozmam sizi temin ederim. Yedi yıl değil, yetmiş yıl bile olsa paşa paşa yatarım. Kara gümlüğü yakarım, sonra giler paşa paşa yatarım hakim bey. Paşa paşa yatarım. Kara gümlüğü yarıyla polis deli yarıyla